Merkez Ankara gündeme devam ediyoruz. Bugün hareketli başladık. Asgari ücret açıklandı bakan tarafından ve e, gündemin akışını takip ediyoruz. Şimdi de Balkanlara uzanmak istiyoruz. Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nden Profesör Doktor Emel Topçu ile birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhabalar.
E, nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Davetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. İyi yayınlar olsun inşallah.
Biz de katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Öncelikle Saraybosna'da hava nasıl? Ankara'da, Türkiye'de normallerin üstünde gidiyoruz.
Ee, burada cumartesi günü çok güzel bir kar yağdı. Ama bugün güneşli. Dün akşamdan sonra hava ılıdı. Benim evimin tam önünde harika bir ağaç var. Üstü kar doluydu. O karların hepsi eridi.
Evet, Ankara'ya da dileriz.
Etrafımız orman, ormanlardan kar görünüyor. Çok güzel.
Ankara'ya da dileriz o karlar yağar. Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nden biraz bahseder misiniz?
Uluslararası Saraybosna Üniversitesi bir söz üzerine kurulmuş bir üniversite. Yani belirli bir misyonu olan. Ee, bizim Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan yıllar önce Ali İzzetbegoviç'e özellikle hastayken ziyaret ettiğinde Aliya İzzetbegoviç e, Bosna size emanet diyor. E, ama lütfen özellikle eğitim konusuna yapın, yatırım yapın, gençlerimizi eğitimsiz bırakmayın diyor. Onun üzerine sağ olsun Cumhurbaşkanımız harekete geçiyor ve mütevelli heyetimizin e, kurucusu Hasan Topaloğlu Bey büyük emekler sarf ederek e, şimdiki üniversitemizi kuruyorlar. iki bin on bir yılında kuruluyor ve çok zorluklara rağmen üniversitemiz hala e, iyi bir şekilde ve Bosna'nın en önde gelen özel üniversitesi olarak faaliyetlerine devam ediyor. Burası gerçekten uluslararası bir üniversite. Öğretim kadromuz uluslararası. Dünyanın birçok yerinden hocalarımız var. Ee, Kuzey, Kuzey Avrupa ülkelerinden, e, Amerika'dan, Afrika'dan, Avustralya'dan, Bosna'dan, Türkiye'den e, öğretim üyelerimiz var. Aynı şekilde öğrencilerimiz de gerçi ağırlıklı olarak e, Türk ve Boşnak olmak üzere dünyanın diğer yerlerinden de öğrencilerimiz bulunmakta.
Eğitim dili nasıl ve uluslararası tanınırlık, akredite durumu nedir üniversitenin?
Eğitim dilimiz Eğitim durumumuz İngilizce, e, akreditasyonumuz var. E, özellikle bazı bölümlerimizin, benim e, dekanı olduğum işletme fakültesinin içerisinde bulunan Uluslararası İlişkiler bölümünün e, Avusturya'daki e, kalite merkezi tarafından akreditasyonumuz da var. Uluslararası akreditasyona da sahibiz yani.
Evet. E, tabii e, bu üniversitenin bugün dokuzuncu yaşı, e, kat ettiği mesafeyi nasıl görüyorsunuz?
Üniversitemiz aslında kalite olarak çok iyi bir yerde. Öğrencilerimiz özellikle en büyük propagandamızı yapanlar, öğrencilerimiz dünyada önde gelen kurumlarda iş buluyorlar. Mesela daha yeni bir öğrencimizin bir durumu ortaya çıktı, dördüncü sınıfta. Fakat buradaki Merkez Bankası'nda önce bir staj yapma imkanı buldu. Daha sonra da büyük bir ihtimalle orada işe başlayacak. Yani öğrencilerimiz gayret gösterdikleri sürece çok iyi yerlerde işler bulabiliyorlar. Bahsettiğim gibi hocalarımız dünyanın birçok yerinden geliyor ve bir, bir adanmışlık içerisinde bütün bu hikayeyi, yani bir söz üzerine kurulmuş olması hikayesini hocalarımızın hepsi biliyor. Bu tabii hepimizi çok duygulandırıyor. Bu duygulanma çerçevesinde de hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Hocam, e, hocam Saraybosna e, ve Bosna Hersek, şehir olarak Saraybosna, ülke olarak Bosna Hersek'te pandemi süreci nasıl gidiyor?
Pandemi gayet yaygın. Yani günde işte iki yüz falan civarında hasta olan oluyor ama ölüm oranları nispeten düşük bu iki yüz hasta olmasına rağmen. <coughs> Bir ara bine çıkmıştı, bini geçmişti hasta oranları. Ee, yalnız buranın en büyük problemi e, hastanelerinin düzgün e, bir altyapıda olmaması. E, insanlar hastalanmaktan çok hastalanınca gerekli tedaviyi görememekten korkuyorlar. Bizim üniversitemiz biraz şehrin dışında. Benim evim de üniversiteye yakın. O yüzden üniversiteye yürüyerek gidip geliyorum. Ee, yani pek insanlarla muhatap olmadığımız için ve maske kullandığımız için de bulaş imkanı mümkün olduğu kadar az. Ee, üstelik derslerimizi online yapıyoruz. Fakat benim idari görevim olduğu için ben hemen hemen her gün okula e, gidiyorum. Ee, üniversitemizden e, birkaç tane hocamız e, koronavirüs geçirdi. Fakat hiçbiri hastaneye yatmadı. Öğrencilerimizden yatılı öğrencilerimiz var. Kampüsümüzün içinde iki tane yurt var. Kız ve erkek öğrenci yurtları olmak üzere. Özellikle yurt dışından gelen öğrencilerimiz orada kalıyorlar. Oradan da üç tane vakamız oldu. Fakat öğrenciler zaten gençler çok hafif atlatıyorlar. Sadece karantinaya aldık. Başka da herhangi bir simptom falan göstermediler. Ee, yani insanlar ilk geldiğimde ben Eylül ayında buraya yaz tatilinden sonra hiç dikkat etmiyorlardı. Kimse şeyle, maskeyle geçmiyor, gezmiyordu. Bizim üniversitemiz bu konuda çok dikkatli. Kapıda e, ateş ölçülüyor. E, üniversitenin bütün her yerinde maskeyle dolaşıyoruz. E, odalarımızda yalnız olduğumuz zaman tabii çıkarabiliyoruz maskemizi. E, bütün bunlara çok dikkat ettiğimiz için de e, Yani bulaş oranı bizim üniversitede çok çok az. Fakat şimdi özellikle o iki üç hafta önce sayıların çok artması üzerine insanlarda bir panik başladı ve sokakta hemen hemen herkes maske kullanmaya başladı. O bakımdan da e, yani korunaklı bir ortamda olduğumuzu söyleyebilirim. Fakat şehir merkezine falan gidecek olsak tramvayla gitme durumu var. Tramvaylar kalabalık. Ben bu ara kesinlikle gitmeyi tercih etmiyorum. Kendimi korumam lazım. Zaten üniversitenin çok yakınında hemen yürüyerek ulaşabileceğim dağlar var. Trekking yapıyoruz. Üniversitemizin trekking kulübü var. Cumartesi günleri dağlara yürüyüşe çıkıyoruz. Ben de sık sık vakit bulduğum her fırsatta dağlara gidip yürüyorum. Cumartesi günü kar yağınca yine dağlara şöyle bir uzandım. Karın altında yürümek tabii çok daha güzel bir şey. E, buranın coğrafyası çok güzel, çok verimli bir coğrafya. E, Tito zamanında aslında dağlar boşmuş fakat ağaçlandırmışlar. Yani yukarıdan helikopterlerle tohum atmışlar ve şimdi hemen hemen bütün dağlar e, yeşilden görünmüyor. Demek ki bundan yani kırk sene önce falan dağların birçoğu çıplakmış. Hatta Hırvatistan tarafına geçtiğiniz zaman çıplak dağlar görebiliyorsunuz. Bosna tarafında e, dağlar daha yeşil. E, demek ki yeşillendirince oluyormuş. Ben de Türkiye için aynı şeyi diliyorum. Ee, özellikle Bosna tarafı çok verimli. Ee, yani ne ekseniz e, çıkabilecek bir durumda. Fakat e, toprağın bu kadar verimli olmasına rağmen insanlarda çok büyük bir umutsuzluk var. E, geleceğe yönelik özellikle gençler e, Bosna Hersek'te kendilerine ait bir umut görmüyorlar. Benim öğrencilerimin çoğu <clears throat> ileride e, Almanya'ya gitmeyi düşünüyor. Orada yüksek lisans yapmayı ya da orada işte bir iş bulmayı istiyorlar. E, burada iş imkanları çok az ve o yüzden de kendilerini, özellikle Boşnak öğrencilerimiz kendilerini çok iyi yetiştiriyorlar. Uluslararası alanda iş bulabilecek şekilde yetiştiriyorlar. İngilizceleri de çok iyi. E, geçen sene mesela mezun olan öğrencilerimden birkaçı şu an Almanya'dalar. Orada yüksek lisans kabulü falan aldılar. E, hayatlarını daha çok yani dünyanın diğer yerlerine odaklı olarak e, şey yapıyor, hazırlıyorlar. Bu tabii bizim için çok üzücü bir şey. Bosna Hersek için çok üzücü bir şey. E, mesela iki bin otuz yılında e, Bosna'da otuz yaş altı insanın çok az olacağı iddia ediliyor. Nüfus zaten yani üç milyon falan civarında kaldı. Yugoslavya zamanında hepsi beraber yirmi milyondu. Çok kalabalık bir bölge değil zaten burada. Yugoslavya zamanında burada altı tane şey vardı, etnisity var, et, etnisity ve dört tane din vardı, dört değişik din ve altı ülke bulunuyordu. İşte Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bosna Hersek, Makedonya falan, bu ülkeler hep bir arada yaşıyorlardı. Bosna, Balkan bölgesi biraz problemli bir bölge. Çünkü etnik olarak çok e, çeşitli, aynı zamanda dini olarak da çok çeşitli ve bu etnik gruplar e, tarih boyunca e, birbirleriyle de e, mücadele içerisinde olmuşlar. Bir tek Osmanlı İmparatorluğu zamanında işte dört yüz küsür yıl burada barış içerisinde yaşanmış, bir problem olmamış. Ee, onun da en büyük sebebi e, Osmanlı'nın millet sistemi. Biliyorsunuz Osmanlı millet sistemi sayesinde e, azınlıklara, dini gruplara otonomi veriyor. Kendi kendilerini yönetme hakkı veriyor. E, bu e, yönetme hakkıyla onlar kendi kendilerini yönetiyorlar ve buna karşılık tabii Osmanlı'ya bir vergi ödüyorlar. Bu kendi içlerinde yönettikleri için evlilik, miras, efendim iş bulma, bütün bu işler e, şeyle kendi içlerinde görebildikleri için bu özgürlük onlara fazlasıyla yetiyor. Ayrıca devşirme sisteminin de başlamasıyla ikinci Murat'la beraber ve bunun da daha çok Balkanlardan yapılmasıyla, biliyorsunuz Enderun'daki yetişen çocuklar Balkanlardan gelen çocuklar ve e, çok e, böyle sadrazamlığa kadar ulaşmış olanlar var. Bunların hiçbiri geldikleri köyü de unutmuyorlar, geldikleri merkezleri de unutmuyorlar ve buralara yatırım yapıyorlar. O yüzden de Balkanlar kendilerini Osmanlı merkeziyle bağlantılı hissediyorlar. E, yani dört yüz küsür sene gerçekten e, bin üç yüz ellili yıllarda Balkanlara girmeye başlıyor Osmanlı. E, Bosna'yı fethetmesi bin dört yüz altmış üç yılında. Düşünün bin dört yüz altmış üç yılından bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar, yani Avusturya Macaristan'ın burayı e, hakimiyeti altına almasına kadar dört yüz küsür yıl, yıl burada bir problem olmadan yaşanıyor. Fakat Avusturya Macaristan buraya girdikten sonra o ara zaten milliyetçilik akımları da başlıyor bütün dünyada Fransız devriminden sonra. E, o milliyetçilik akımlarıyla yavaş yavaş artık Sırplar da, özellikle Sırplar burada bir e, kendi krallıklarını kurmak istiyorlar. Avusturya Macaristan'ın buraya girmesinden çok da hoşlanmıyorlar. E, sürekli başkaldırma eylemi içerisinde oluyorlar. Zaten bildiğimiz üzere Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış nedeni de burada Saraybosna'daki şimdiki adıyla Latin Köprüsü olan köprünün üzerinden tam Avusturyalı Dük'ün eşiyle beraber geçerken bir Sırplı, bir e, isyancı Sırplı gruba mensup bir kişi tarafından öldürülmesiyle çıktı ve Avusturya Macaristan Sırplara karşı savaş ilan etti. Bunun üzerine Sırplar Ruslar tarafından Ortodoks olmaları dolayısıyla Ruslar tarafından destekleniyordu. E, Ve e, dünya ülkeleri, Avrupa ve Rus e, cepheleşmesiyle beraber e, Birinci Dünya Savaşı çıktı. E, bu Birinci Dünya Savaşı ondan sonra Osmanlı'dan e, dalga dalga, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce gerçi bin dokuz yüz sekiz yılında tekrar Bulgaristan falan kaybedildi. Dalga dalga bu arada e, Rusya'nın da güneye inmesi sebebiyle, Osmanlı'yı parçalama e, isteği sebebiyle hem bizim kuzeydoğumuzda e, hem de e, bu e, şeyde batı, e, kuzeybatımızda e, Ruslar tarafından istilalarla Osmanlı'da kopuşlar meydana gelmeye başladı. E, daha sonra işte bin dokuz yüz on dört bir Avusturya Macaristan burada bin dokuz yüz yirmiye kadar direndi ama en sonunda zaten e, patır patır ülkeler çıkmaya başladılar. Ondan sonra da e, huzursuzluk burada devam etti. E, sonra işte e, bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar burada bir Yugoslav Krallığı vardı. E, daha sonra e, Nazi Almanyası'nın burayı işgal etmesiyle e, Hırvat tarafı özellikle Nazilerle işbirliği yaptı. Hırvatlar Katolik. E, yani buradaki dini e, çeşitlilikten bahsetmiştik. E, şeyde Hristiyanlığın burada Katoliklik ve Ortodoksluk kısımları e, önemli rol oynuyor. Sırplar Ortodoks, Hırvatlar da Katolik. E, o yüzden ikisi de Hristiyan olmasına rağmen Hırvatlar ve Sırplar da birbirlerine düşmanlar. Boşnaklar Müslüman ve Yahudi grup var. Şimdi e, bunlar e, birbirlerine karşı sürekli cephe alış ve birbirlerine karşı da bağımsızlık ilan etme derdindeler. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda da Hırvatlar daha çok Nazilerle işbirliği yapıyor. Gerçi bazı Sırplar da yapıyorlar. Bu arada işte Yahudi katliamı falan burada da gerçekleşiyor. Ee, diğer e, etnisitelere karşı katliamlar da oluyor Hırvatlar tarafından yapılanlar. Ee, sonra e, Tito e, bir sosyalist e, isyan ordusu kuruyor ve şeylerle, Nazilerle falan mücadele ediyor. Daha sonra e, işte İkinci Dünya Savaşı da bittikten sonra bin dokuz yüz kırk altı yılında diğer grupların hepsini elimine ederek Tito burada hakimiyetini kuruyor. Hakimiyetini kurduktan sonra da bu bahsettiğim bölgede işte Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bosna Hersek, e, Makedonya falan filan kısımlarında bildiğimiz gibi e, Yugoslavya e, Cumhuriyeti kuruluyor. Yugos en, en önemli sloganı birlik ve kardeşlik. Ee, yani bu birlik ve kardeşliği sağlamaya çalışıyorlar. Biliyorlar tabii etnik olarak ve dini olarak çok çeşitli olmasından ve tarihi geçmişinden dolayı insanların birbirine husumet beslediğini de biliyorlar. O yüzden de bu iki slogan özellikle üzerinde duruluyor. Birlik, kardeşlik. Ee, yani biz dini çeşitliliğimize, efendim etnik çeşitliliğimize rağmen burada Kardeş olarak yaşayacağız. E, bu aslında normal hayatta e, çok barışçı bir şekilde olmamasına rağmen e, şeyin e, Tito'nun uyguladığı baskıcı rejimlerle insanlar fazla seslerini çıkartamıyorlar. İşte o zamanlarda Tito zamanında, tabii Tito biliyorsunuz e, Rusya ile Doğu blokuyla da çok fazla ilişki içerisinde olmuyor. E, hatta Batı'ya e, açık, sınırları açık tek sosyalist ülkede o zamanki Yugoslavya, e, Almanya'ya misafir işçi gönderiyor Yugoslavya'dan o zaman bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Diğer e, Doğu Almanya, Batı Almanya birbirinden ayrılmış, bir araya kocaman bir duvar çekilmişken Yugoslavya sosyalist bir rejimde olmasına rağmen Almanya'ya, Batı Almanya'ya işçi gönderebiliyor. Böyle de bir yani değişik bir politika izliyor ama aynı zamanda da baskısını da sürdürüyor Tito. Bunu tabii çeşitli dengelerle yapıyor. Mesela başkan yardımcısını Müslümanlardan seçiyor. Efendim diğer başkan yardımcısını Sırplardan seçiyor. Böyle dengelemeye çalışıyor. Fakat ordu daha çok Sırplardan oluşuyor. Şeyde Yugoslavya zamanında. Normal yolda yirmi kilometre yürürseniz dört beş saatte, hadi saatte beş kilometre yürüdüğünüzü düşünelim. dört beş saatte yürürsünüz ama normal yolda bir de bunun içerisine tırmanma eklenince bayağı uzun bir e, şey yapıyor, zaman alıyor, e, efor istiyor. Fakat insanlar bunu yapıyorlar. Ee, insanlar burada aslında yaşamayı seviyorlar, hayata bağlılar. Ee, Bosna Savaşı zamanında da biliyorsunuz e, kadınlar e, sokakta, yani evde elektrikleri olmadığı halde, yiyecek bazı yiyecek yemekleri de olmadığı halde, ateş olup da yemek yapacak durumları olmadığı halde sokağa çıkarken makyajlarını ve bakımlarını hiç eksik etmemişler. Bu aynı zamanda bir protesto aracı, yani siz ne yaparsanız yapın bizi hayattan çekemezsiniz manasında kadınlar böyle bir protesto sergilemişler. Ve bu bakımlardan tabii çok güzel ama e, şimdiki duruma bakacak olursak biliyorsunuz e, bin dokuz yüz seksende Tito öldü. Tito öldükten sonra bu baskı altında tutulan bu grupları bir arada tutmak çok daha zorlaştı. Yine bunu sporla yapmaya çalıştılar. bin dokuz yüz seksen dörtte burada kış olimpiyatları yapıldı. Ülkenin ekonomik durumu çok kötü olmasına rağmen Saraybosna'da bir sürü yatırım yapıldı. O e, kayak e, pistlerinin yapılması, çeşitli evlerin yapılması, gelecek insanların kalması için küçük küçük bir oda, bir oda, bir ya da bir oda bir salon evler yapmışlar. Hem otelimsi hem de onlar gittikten sonra halk normal kendisi kullanabilsin diye. Tabii çok büyük bir yatırım. Arkasına tabii ekonomik iflas başlıyor. Ekonomik iflastan sonra yavaş yavaş işte e, şeyde, o Doğu bloku ülkelerinin de e, şey olmasıyla, e, hezimete uğramasıyla, dağılmasıyla seksen dokuzda biliyorsunuz Berlin Duvarı yıkıldı.
Dağılmasıyla.
E, aynı şey buraya da tesir ediyor. E, yavaş yavaş burada da önce işte Slovenya e, Sırp ordusuna karşı bağımsızlığını ilan ediyor. on günlük bir savaştan sonra Slovenya'ya seslerini çıkartmıyorlar. Arkasına Hırvatistan bağımlılığını ilan ediyor. Çok fazla ilgilenen yok. Ondan sonra doksan bir yılında tabii şeyde e, e, doksan iki yılında Bosna Hersek'te ilan ediyor. E, daha doğrusu burada bir e, referandum yapılıyor. yüzde doksan dokuz onda yedi miktarla insanlar bağımsızlık istiyorlar. Fakat Bosna'ya izin vermiyorlar. Neden? Çünkü Bosna tam ortada. Yani bütün o Yugoslavya'yı, eski Yugoslavya'yı birleştiren, Doğu Batı tarafını birleştiren yerin ortası e, Bosna. Eğer Bosna'ya gidecek olursa mesela iki Hırvatistan tarafında, iki Sırbistan tarafında bağ kurmaları mümkün olmayacak. E, bu yüzden de Sırplar Bosna'nın e, bağımsızlık kazanmasına çok direniyorlar. E, ve yavaş yavaş zaten Sırplar da bölgede kendi hakimiyetleri altında e, işte Sırbistan Cumhuriyetleri ilan etmeye başlıyorlar. Bosna'nın e, etrafını saran bir Republika Srpska diye bir bölge var. Çok Yani Bosna Hersek'ten alan olarak çok daha büyük. Onu mesela ilan ediyorlar. E, zaten Sırbistan devleti var. E, ve o Bosna Savaşı, Sarajevo e, özellikle şeyden e, etrafındaki dağlara tanklar yığarak iki üç ay öncesinden e, burada yani Sarajevo'yu kuşatma altına alıyorlar. Sonra hem, hep bildiğimiz hikaye işte e, bombalanıyor falan. Sarajevo hemen hemen dört sene kuşatma altında kalıyor. E, büyük bir direnç yaşandı burada. E, biz Türkler de yardım ettik. Ben o zaman Türkiye'de öğretmendim. Öğrencilerimle bir kampanya başlattık. O zamanın parasıyla çok büyük bir iki buçuk milyon falan para topladık. Buraya gönderdik. Yani hepimiz canla başla şey yaptık. E, buraya katkı sağlamak için elimizden geleni yaptık.
Efendim burada hatırlatalım, özellikle Sayın merhum Necmettin Erbakan Başbakanımız da bu yüzden maalesef bu topraklarda, bu ülkede ceza yedi.
E,
Oraya destek olmak için çıktığı yolda bunu da hatırlatalım ve e, bugünümüzü değerlendirelim. Bugünkü dinamikler nasıl sizce?
Bugünkü dinamiklere gelecek olursak, şimdi e, Bosna Hersek e, dünyada hiçbir benzeri olmayan e, çok değişik bir yönetim yapısına sahip. Burada üç tane devlet başkanı var. Bu üç devlet başkanı dört yılda bir seçiliyor. Bir tanesi Hırvatların temsilcisi, bir tanesi Sırpların temsilcisi, bir tanesi Türk e, Müslümanların temsilcisi ve her sekiz ayda bir bunlar dönüşümlü olarak başkanlığı ele alıyorlar. Ondan sonra efendim bir tane başbakan var, e, meclis var, meclis iki tane, birisi senato, birisi meclis. E, Bosna tarafında, Bosna Hersek tarafında on tane kanton var. on tane kantonun her birinin birer yöneticisi var, e, birer kabinesi var. Bir şeyinde genel federal kabine de var. Kantonların da birer kabinesi var.
E, meclisleri var, ikişer tane meclisleri var. Ondan sonra kantonlarda ayrıca birer tane belediye başkanları var, belediye meclisleri var. Yani Bosna'nın, Hersek'in bütün parası bu devlet görevlilerine gidiyor. Başka, yani bazen devlet görevlilerinin maaşlarını bile ödeyecek durumda değiller. Şimdi Republika Srpska kendi başına bir kanton, kendi başına bir entity. Bosna Hersek kendi başına bir entity. Bir de küçücük e, Republic, kuzey tarafta Republika Srpska Bosna arasında Brçka diye bir şey var, bölge var. O da kendi başına bağımsız bir şey ama küçücük bir şey. Şimdi e, Bosna Hersek, e, Boşnak ve Hırvatistler, Hırvatların e, beraber oluşturduğu bir et, e, entity. E, Republika Srpska, Sırpların oluşturduğu bir entity ve bu şeylerde de, kantonlarda da on Bosna Hersek ayrıca on tane kantona ayrılmış. Gerçekten yönetim yapısını kimse anlayamıyor. Geçen bizim üniversiteden bir üniversite profesör arkadaşla yani konuşmak istedim. E, düşünün profesör e, devlet başkanlarının e, dönüşümünü altı ayda bir olduğunu zannediyordu. Halbuki sekiz ayda bir. Yani bunun aslında ilgilenmiyordu insanlar. Çünkü artık hiçbir şeyi de- değiştiremeyeceklerini, bu yönetim yapısıyla bir yere gidemeyeceklerini düşünüyorlar. Şimdi en önemli tarafı ne biliyor musunuz? Hırvatlar Hırvatistan'la bağlantılılar. Sırplar Sırbistan'la bağlantılar ve bu iki grup e, bu ülkelerden vatandaş olma o, hakkını da elde etmiş durumdalar. Yani Bosna Hersek'teki şeyler, Hırvatlar aynı zamanda Hırvatistan vatandaşı, Sırplar aynı zamanda Sırbistan vatandaşı. Bir tek ortada kalan yazık Boşnaklar. Bunları şey olarak destekleyen, etnik olarak destekleyen herhangi bir ülke yok. Bunların tek bağı Müslümanlık dolayısıyla e, İslami ülkelerle ve özellikle de Türklerle. Şimdi tarih boyunca Boşnaklardan Türkiye'ye, Anadolu topraklarına göçen çok olmuş. Şu an takriben Türkiye'de altı milyon falan şey var, Boşnak var. Yani şu anki Bosna Hersek'in nüfusundan daha fazla Boşnak var. Fakat e, onlar bir diaspora oluşturamamışlar, oluşturamıyorlar ve Bosna Hersek'le de çok fazla iletişimleri de yok. Bu Anadolu topraklarının çok ilginç bir özelliği var. E, buraya gelenler Anadolu'laşıyor. E, yani kendi etnik kimliklerini bir tarafa bırakıyorlar. Hepsi çok güzel Türkçe konuşmaya başlıyor e, ve geldikleri yerlerle de bağlantıları çok fazla devam et, ettirmiyorlar. Kendilerini Anadolulu hissetmeye başlıyorlar. Boşnaklar da, e, Türkiye'deki Boşnaklar da çoğu çok güzel Türkçe konuşuyor zaten. E, genç nesil büyük bir ihtimalle Boşnakçayı da bilmiyor. E, buradaki Boşnaklarla bağlantıları e, kopmuş bir vaziyette. Geçen e, bir Boşnak arkadaşım birisi şöyle bir şey e, teklif etmişti. E, yani mümkün olsa da keşke e, ha bir de e, bu vatandaşlık elde etmeyle ne oluyor?
O Hırvatlar e, aynı zamanda buradaki ya da Hırvatistan'daki seçimde de e, oy kullanma hakkına sahip olabiliyorlar. E, Boş, Türkiye'deki Boşnaklara e, Boşnak vatandaşlığı verilse ve buradaki Boşnaklar da Türk vatandaşı olabilseler en azından yani seçim zamanında böylelikle biz onların hepsinden nüfus olarak fazla olabileceğiz burada. E, ve seçim zamanında çok daha etkili sonuçlar alabileceğiz demişti. Ben e, bunu ders edeceğim.
E, hocam şöyle, şöyle söyleyelim. Türkiye'de dini eğitim başlandığında hakikaten Muhammed Tayyip Okiç vardı. Ankara İlahiyat'ın saygı duyduğu kıdemli hocalarından biri. Biz onu bile vatandaş yapmadık.
Aa, çok üzücü bir şey, çok üzücü bir şey.
Evet, evet.
Evet, yani şimdi aynı durumu tabii e, e, Suriyeliler için de geçerli. E, bunlar tabii çok üzücü şeyler. E, yani buralarla aslında Türkiye'nin daha fazla bağ kurması gerekiyor. Daha fazla yatırım yapması gerekiyor. Gönül bağı, eğitim bağı, özellikle eğitim bağı kurması gerekiyor. Şimdilerde tabii Yunus Emre Enstitüsü'nün kurulmasıyla, TİKA'nın kurulmasıyla burada çok faaliyetler var. Yunus Emre Enstitüsü okulların birçoğuna e, Türkçeyi ikinci yabancı dil olarak kabul ettirdi. E, benim bir doktora öğrencim e, dil bağlamında, dil öğretme bağlamında Almanya ve Türkiye'nin e, şey üzerindeki, Balkanlar üzerindeki soft power'ını inceliyor dil öğretme üzerinden. Ama li- listelere baktığımız zaman mesela Almanca öğrenen, Almancayı ikinci dil olarak öğrenen öğrenci sayısı otuz binlerde gezerken e, Türkçeyi öğrenen öğrencilerin sayısı üç binlerde falan. Bu tabii çok üzücü bir şey. E, bu, bu konuda daha fazla yatırım yapmak gerekiyor. Çocuklara Türkçe öğren, öğretmek lazım ve öğrenebiliyorlar da. Geçen daha önce ben bir kere tramvay durağında e, bekliyordum. Yanımda da Türk e, arkadaşlar vardı. Onlar Türkçe konuşuyordu. Bir baktım Boşnak birisi benimle Türkçe konuşmaya başladı. E, meğerse okulda Türkçe öğrenmiş ve çok güzel Türkçe konuşuyor. Okulda e, Türkçeyi ikinci dil olarak seçmiş.
Evet.
Böyle okulda iki, Türkçeyi ikinci dil olarak seçip Türkçe öğrenenler çok. Burada Türk dizileri çok yaygın. E, yani birçok insan Türk dizilerini seyrediyor ve Türk dizilerinden Türkçe öğreniyorlar. Geçen yine bir eczaneden alışveriş yaparken önce İngilizce konuştum. Ben de, ben de daha Boşnakçam çok ilerlemedi, bunu da utanarak söylüyorum. E, İngiliz ama İngilizcesi de çok iyiymiş. Sonra bana e, e, nerelisiniz dedi. Türk deyince aa ben biraz Türkçe biliyorum, Türk dizilerini seyrediyorum falan. Türkçe konuşmaya başladı. Bu çok güzel bir şey tabii.
Evet.
Yani insan Türk dizilerini, evet.
Hocam e, sürenin bittiğini söylüyor teknik ekibimiz, teknik yönetmenimiz. Şöyle bitirelim mi artık, son cümle olsun. Biz bu, burayı Bosna Hersek'i sıradan bir ülke olarak değil, mütemmim cüz bir parçamız olarak görmek zorundayız ve öyle çalışmalıyız herhalde.
Buyurun. Hı.
Aynen, bu gerçekten çok güzel bir son cümle oldu. Bosna Türkiye'nin mütemmim bir cüzü. Bunu hiç unutmamamız gerekiyor. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bugünkü Bosna'yı daha ayrıntılı olarak dinlemek istiyoruz. Anlaşıldı ki yönetim oldukça karışık. Teşekkür ederiz bu derin bilgileriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet efendim, Merkez Ankara gündemden bugünlük de bu kadar. Asgari ücret biliyorsunuz iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya yükseldi. Bunu net olarak açıkladı Sayın Bakanımız ve bir kez daha söylüyoruz. Muhammed Tayyip Okiç'e vefat etmesine rağmen Sayın Cumhurbaşkanlığı lütfen bir cami, bir isim ve vatandaşlık verelim. Bu bölgeyi mütemmim cüz olarak görelim. Hoşçakalın, hoşça bakın.